Evet arkadaşlar, yeni bir kutu açma oyunda yine beraberiz. Gördüğünüz gibi bütün Minecraft dünyası ağaçlar, toprak, her yer sandık dolu. Bu kutuları, sürpriz kutuları daha doğrusu diyelim. Soru işareti olan
Hayır, sürpriz. Hayır, şans kutusu bu.
şans kutuları diyelim. Bunları kıracağız ve içinden neler çıkacak büyük sürprizleri göreceğiz arkadaşlar. Böyle kırıyoruz. İçinden işte kiminden silah çıkıyor, kiminden örnek veriyorum zombi çıkıyor, kiminden hayvan çıkıyor.
Ben de.
İşte Aybars şu an evet şu an arkadaşlar ben zehirlendim herhalde. Başım dönüyor. Aybars da şu an hapishanenin içine girmiş oldu. Kutusundan bir hapishane çıktı. Aybars oradan kurtaracağız arkadaşlar. Hatta içeride şeyler var.
Ben
Neler var içeride? Zombiler. Evet. Oo, Creeper. Aha. Bana ne çıktı? Bu nasıl bir şanstır? Allah, buradan nasıl çıkacağız? Kırdım. Kırarak çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen çıkalım buradan. Sonraki şansımıza bakalım. Şuradan bir kurtulabilirsem tabii ki. Allah, buradan ne çıktı? Papağan çıktı. Neyse, şuradan kurtuldum ben. Hemen bakalım şu kutudan ne çıkacak? Zombi. Kılıç. Zombi çıktı. Çok enteresan şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani sürpriz mi sürpriz. Artık burada kırdığın zaman bakın burada neler çıkmış. Burada karpuzlar çıkmış. Bu ne lan? Bu ne? Aha. Mantar ağacı mı? Kocaman bir mantar ağacı çıktı. Vay arkadaş ya. Oy, ne oluyor? Ne oluyor burada? Creeper çıkmış. Aybars neredesin?
buradayım. Hapis oldum.
Aybars çok enteresan şeyler çıkıyor. Hapis mi? Aha Allah, bana ne çıktı? Bu ne ya? Alevin içinde Vallahi alevlerin içinde hapis oldum. Buradan kurtulmam lazım.
Aa baba, seni kurtardım.
Buradan kurtulmam lazım. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Evet, kurtuldum. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Baba!
Ne oldu?
Ya bak.
Geliyorum.
Büyük Rıza koyun.
Oo. Rengarenk bir koyun. Bu yeni mi çıkmış ya? Daha önce ben böyle bir şey görmedim. Ha, koyun yandı. <laughs> Koyun yandı. Şundan ben kırayım bakayım. Bir kutu. Ayda. Bu ne ya? Arkadaş neden hep böyle enteresan yapılar çıkıyor bana ya? Of, yıldırım çaktı yukarıda. O nasıl bir şeydi? O nasıl bir şeydi? Biraz şu taraftan kıracağım bakayım neler çıkacak. Karlı karlı şans kutularını kırmak istiyorum. Arkadaş ne kadar sürpriz. Aha, köylü çıktı. Aha, örümcek çıktı.
Enteresan enteresan şans kutuları kardeş. Kılıçlar mılıçlar. Vallahi örümceklere bak. Burada full örümcek mi çıkıyor ya? Nasıl bir şans kutusuymuş bu ya? Şunu kırayım bakayım. O ne ya? O ne ya? Bu ne lan? Bu ne lan? Domuzlar hepsi şey binmiş. Köylü özünde şey var arkadaşlar. Ne diyor ismi? Şunu öldürebiliyor muyum?
Niye? Anne kadar şey diyor?
Abi bu ne ya? Acayip acayip şeyler çıktı ya. Bunlar nasıl bir şans kutusu? Aybars seni takip edemiyorum. Neredesin? Ha buradasın. Arkadaşlar şöyle Aybars'a bir sürpriz yapalım. İnşallah Aybars'a şöyle hapis falan çıkar. Dur bakayım. Şunu kırayım. O nedir? Bu nasıl bir şey?
Aha.
Bu nasıl bir şey? Anam anam bunun ismi neydi unuttum. Bunun ismi neydi unuttum.
Niye?
Enteresan canavarlar çıkıyor arkadaş. Uçuyor hepsi. Bu ne ya? Rüzgarlı Creeper mı? Ayda ortalık karışacak. Sabri abi ortalık karışacak. Birazdan buralarda savaş çıkabilir. Enteresan enteresan canavarlar çıkıyor be. Vallahi bu nasıl bir şans ha. Aybars'a lav çıktı. Vallahi buradaki sandıklar çok enteresan ya. Yıldırımlar, gökyüzleri, koyunlar, rengarenk. Aha gene aleve düştü. Gene arkadaş ya yine lav kuyusunun içine mi düştüm? Nereye düştüm gene ya? Ya bu şans kutusuna da hep bana böyle enteresan lav kutuları geliyor ya. Aybars ne yapıyorsun sen oralarda ya?
Bir blokları kırıyorum.
Blokları mı kırıyorsun? Vallahi Aybars hep şansına enteresan canavarlar çıkıyor ya. Bak bu kırmızı soru şey. <laughs> Oho, ha, yeşil bir şey çıktı Aybars'a. Aybars ooo. Yeşil kutuyu kırdım sapsarı oldu. Aybars ne oldu? İçeride kayboldun.
TNT! Lan TNT patlıyor. Baba yardım et.
Kurtarmaya çalışıyorum seni. Kırıyorum blokları. Oo, TNT patladı arkadaşlar, gördünüz mü?
I'm a legend Thanos.
Enteresan enteresan olaylar oluyor burada. Aybars gene bir şeyler kırıyordur bakalım. Ne yapacak Aybars, neleri kırıyor? Vallahi ortalık karıştı. Ortalık karıştı, vaziyet alın. Aybars'ı şurada bir yakalasam. Aybars şurada sürpriz kutuların içinden bir şey çıkarken yakalasak ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız ya? Nasıl bir kule çıkmış buraya ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Tepede neler oluyor ya? Örümcekler mi örümcekler? Hayırdır burada ne var dayı oğlu? Bunlar ne ya?
Vallahi burada enteresan varlıklar, enteresan şeyler var. Acaba hava durumunu düzeltebiliyor muyuz onu? Bu ne lan? Bu ne lan? Oha! Oha! Zombinin büyüklüğüne bakar mısınız? Yuh! Yuh! Aybars'a bakın, zombiye bakın. Arkadaşlar bu nasıl bir zombidir?
Ne bakıyorsun?
Bu ne kadar büyük zombi.
Ne?
Aha zombiye vurdum.
Seni yakılsam ben.
Zombi vurdum, zombi uçuyor aşağı. <laughs> Zombi uçtu aşağıya.
Hadi seni yakılsam.
Nasıl bir şeydir? Benim merak ettiğim hava durumunu değiştirsek bu zombilerin yanması lazım. Açık yapalım. Aa, saati gündüz yapmamız lazım bizim. Pardon, hava durumu diyorum. Saati bir gündüz yapalım bakalım ne olacak. Bütün zombiler, mombiler hepsi ölmesi lazım şu an. Canavarların hepsi ölmesi lazım. Bu zombi niye ölmüyor? Bu dev zombi niye ölmüyor? Dev zombi ölmedi. Allah Allah. Creeper'lar da ölmüyor. Şurada başka bir şey kıralım. Bakayım kurt çıktı. Vallahi enteresan canavarlar çıkıyor. Nereye düştük bu abi biz ya? Bence Aybars gel şu karşı tepeye gidelim. Biraz orayı patlatalım, orayı kıralım. Buralar çok karıştı. Biraz da şurayı karıştıralım. Gel. Beni takip et. Evet, şimdi şu karşı tepedeki şans kutularını kıralım arkadaşlar bence. Biraz da burası karışsın. O taraf çok karıştı. Hemen başlayalım. Kır bakalım Aybars ne çıkacak şansına. <laughs> Aybars içeride hapis kaldı arkadaşlar.
Aa sandık.
Sandık mı var? İçi dolu.
Aa!
İçi dolu mu?
Bak içinde ne var biliyor musun?
Aybars'ı burada örümcekleri gönderiyorum.
Baba.
Evet.
İçinde altın ve evi var.
Allah. Bu nedir be? Pandalar mandalar bizim kafamız dönüyor be. Abi burada ne oluyor be? Kafam bir dünya oldu be. Sarhoş mu oldum ben be? Başım dönüyor. Oh be, kurtulduk. Vallahi ortalık karıştı. Ana gene bir kutu çıktı. Yeşil şans kutusu. Çok tehlikeli bu yeşil şans kutuları ya. Kırayım bakayım. Allah, ortalık karıştı arkadaşlar. Burada da ortalık karıştı be.
Bunları da alıyorum.
Vallahi ortalık karıştı. Bakayım burada ne çıkacak Aybars'a. Aybars'a sürpriz yapmak istiyorum. Bu şans kutularına neler çıkıyor? Enteresan enteresan. Burada genellikle hayvanlar çıkmaya başladı ya. Panda çıktı, inek çıktı, koyun çıktı, örümcek çıktı. Aa bak işte creeper'lar, mlipper'lar gelmeye başlıyor. Birazdan ortalık karışır burası. Savaş alanına döner, ben sana diyeyim. Deme de deme. Ona zombi at. Zombi at mı lan? Bu nasıl bir at la bu? Yeşil at la bu. Oo, Sabrava buralar karıştı gene bak. Vallahi.
Aa inek.
Arkadaş kırıyorum arkadan ama. <laughs> Aybars'a çok kötü bir sürpriz çıktı. Aybars'a güzel bir sürpriz çıkarttım arkadaşlar. Bu köylü ne yapıyor be? Bu koyunların üzerine çıkmış. Oo, slime hapishanesi oldu Aybars şimdi. Vallahi arkadaşlar enteresan enteresan şeyler çıkmaya başladı gene. Oo, Aybars için hapishaneye düştü arkadaşlar.
Ya baba bir dursana.
Duruyorum. Seni kurtarmaya çalışıyorum orada.
Ay oy. Tamam kurtuldum. Şimdi. Nasıl?
Arkadaşlar ya bugüne kadar Minecraft'ta görmeyeceğiniz bütün canavarlar, bütün enteresan şeyler hepsi ortada. Hepsini görüyorsunuz. Bakar mısın şuraya? Burada neler oluyor ya?
Burada ne var?
Bunlar domuzun üzerine çıkmış, görüyor musunuz? Köyler domuzun üzerinde.
Hiçbir şey yok burada.
Vallahi. Bakın şuraya biraz patlatayım şuraya. Yine sürpriz bir şeyler çıkacak mı? Bakıyoruz. Patlatıyoruz. İksirler miksirler çıkıyor.
Ben Optimus Prime.
Evet, gene Aybars'a sürpriz yaptım. <laughs> Aybars, Aybars. Oo, bu nasıl bir şey?
Merhaba, ben Optimus Prime.
Çıktı. Aybars oradan da kurtuldu. Başka nerede ne var bakalım.
Merhaba, ben Optimus Prime.
Merhaba, merhaba.
Ha? Bu sandıkta.
Bakıyoruz. Enteresan neler olabilir diye. Enteresan bir şeyler çıkmıyor Aybars.
Wow! Bir sürü insan buldum.
Yani şurada hayatta kal, kurtulma şansın yok. Doğar doğar durursun, doğar doğar ölürsün. Yani her seferinde ölürsün. Burada bu sandıklardan çıkan şeyler var ya. Yani ihya etmez bizi. Manyak eder. O nasıl bir şey? Bu, Allah bu ne lan? Bu nasıl bir şey diyecektim. Nereye düştük biz ya? Sen ne ara geldin buraya Aybars? Aha. Kırmızı sandık oldu bunların hepsi. Niye böyle oldu be? Patlat kır bakayım şunlara ne çıkacak? Şansımıza. Ben şu aşağıdaki giden siyah şeye bakacaktım. Bu ne lan? Bu nedir ya?
Baba!
Oha!
Baba ne?
Yuh!
Baba!
Bu ne?
Baba!
Efendim?
Sukumaman! Bak!
Bu ne?
Ben buradayım.
Bu, oradasında bu devasa şey ne? Oo. Yani 40 yıl Minecraft oyuna yemin ederim şunun gibi bir şey zor görürsün.
Baba! Baba! Baba!
Ölmüyor lan.
Baba!
Ölüyor he. Bu ölmez ki.
Biraz Baba burası yakası, burası yanacak şimdi.
Yanacak mı? Bu ne lan? Oha, bana mı sal? Oğlum bunu dövdükçe uzuyor lan.
Kaç!
Bu ne lan? Kaç katı oldu bu?
Apiş
Vurdukça büyüyor. Oha! Aybars! Aybars neler oluyor orada? Aybars neyin içinde kaldın? Bunlar nereye gidiyor be? Aybars'ın şansına su kuyusu çıktı arkadaşlar. Bu ne? Aha. Yuh. Dayıoğlu be, kaç metresin sen be? Allah'ın zombisi. Allah'ın köylüsü. Gel bakayım buraya. Gel lan büyücü. Yürü. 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 Ya büyücü de öldüremiş. Yürü lan. Yürü lan. Dur. Dur. Yürü. Ölmüyor lan bu büyücü. Kılıç lazım bana. Kılıç. Vallahi var ya buralar çok karıştı be arkadaş ya. Şurayı merak ediyorum. Şurada ne çıkacak? Bir şurada şu adacıkta yapacağım arkadaş. Şu aha. Abi bu adada yapacağım. Ama bir dakika. Şurada havada iki tane şey var. Bakayım bundan ne çıkacak. Tamam eşyalar. Düştü eşyalar suya. Abi bu adayı havaya uçuralım biraz. Bakalım adadaki sandıklardan neler çıkacak arkadaşlar. Vallahi hiç durmadan tarıyorum. Hadi bakalım. Bunlar boş sandık mı be? Bunlar boş kutu mu? Bunlarda hiçbir şey çıkmıyor. Aa, boş kutuya denk geldik. Hayret be. Vallahi hayret. Efendim. Vallahi boş sandıklara denk geldik. Ay çıktı. Ayda dayı oğlu be. Ne yaptın be sen be? Bizi suyun içine soktun burada be. Allah. Efendim. Duruyorum. Vallahi. Bu ne lan? Ayda. Bunu ev. O ev çıktı. Benim evim var artık. Tamam. Tamam benim evim var. Bu ne lan?
Evini yakayım mı?
Yak.
Ne?
Yak.
Orada kal.
Dağılıyorum burada. Enteresan enteresan şeyler oluyor burada. Aha evim yanıyor. Vallahi evim yanıyor. Aha kül oldu be. Arman ağır oldu. Yani hayır hacı abi. Ortalık karışacak dedim ben sana. Vaziyet al dedim. Çekil şuradan be. Ula bu kapıdan çıkmam lazım. Bak çıktım. Aha. Bu tarafta daha farklı dünyalar var. Dur bakalım burada neler çıkacak. Buradaki şans kutuları sanki çok şanslı gibi gelecek bana. Öyle hissediyorum. Bakalım. Bakalım buradaki şans kutuları şanslı mı gelecek? Patlat be. O bak buradaki şans kutularının altın çıkma başladı. Hayda gelince Allah bak. <laughs> Ay varsa bakar mısınız ya? Kırdığı şans kutusuna çıkana bakar mısınız? Buraya geldik gelir gelmez ilk kırdığı şans kutusunda hapis oldu Aybars. <laughs> Hayda. Aybars ne oluyor? Bir tane şans kutusu kırdım. Aybars ne oldu? İnşallah bir tane daha şöyle acayip enteresan bir şans kutusu. Ayda bunu lan. Bu oğlum bana ne çıkıyor? Ben oradan kırıyorum, bana çıkıyor. Dayı oğlu siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Ben oradan kırıyorum, bana çıkana bakar mısın? Aybars'ın işi gücü de lav döksün. Vallahi arkadaşlar. Ay bakalım şöyle aşağı inelim bakalım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Örümcek ağası çıktı her yere. Bu nasıl bir şans kutusu? Aha Aybars. Aybars gene hapis oldu suyun içinde. <laughs> Allah'ın köylüsü. Şimdi birazdan ölürsün sen. Sen bu akıllı ölürsün. Bu hiç burada doğulur mu lan? Şuraya bakar mısın ya? Enteresan enteresan işler oluyor. Burada doğulur mu hiç ya? Doğu da buraya mı doğdun da git. Başka dünyalarda oyna. Köylü. Bak şimdi ne yapacağım? Çok merak ediyorum. Böyle peş peşe kazacağım. Kazdığım yere bakalım neler olacak. Ne oluyor lan? Kazacağım peş peşe. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Creeper Creeper çıkmaya başladı. Aşağı inelim. Ulan Creeper çekil. Çekil lan. Çekil lan. Çekil. Neyse buradan kazmayacağım. Allah iyice ateşe aleve düştük. Alev alev yanıyorum. Bakalım burada neler çıkıyor. Aşağı in. Aa, kılıç çıktı bana. Yanıyor Fuat abi yanıyor. Allah. Bu ne lan? Ne patladı? Nereye attı? Efendim?
Bir çukura atlasana.
Çukura mı atlayayım?
Evet.
Atlayayım.
Atla.
Atladım. Oo, acayip acayip şeyler çıktı arkadaşlar. Merak ediyorum bunun dibine ne çıkacak başına. Buna iksir mi yiyorum ben ya? Bu ne iksiri ya? Ne iksir yedik lan biz? Kapat şunu. Ne oldu buraya? Alev oldu. Ya Aybars ya. Aybars'a bak ya, bizi yakıyor ya. Bakar mısınız ya? Bir de atlıyor buna ya. Atladım çukurdan neler çıkıyor. Ayda. Ne oluyor Hacı abi burada? Hacı abi ne oluyor? Ortalık karışıyor. Kır baba, her şey çıksın burada. Ne kadar canavar varsa hepsiyle aynı kadı, aynı yerdeyiz. Hepimiz hapishaneye girdik. Yarasalar, marasalar. Allah Aybars bizi yakmaya başladı. Şuradan şans koyayım belki. Ortalık gene karışıyor. Lan demeyin çok vaziyet aldım.
Vay arkadaş ya. Ne oluyor lan? Kan revan içinde kaldık. Burası her yer alev oldu. Kır şunu. Kır ulan şurayı. Kır, çık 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 çık. Sabri abi. Sabri abi, buralara ne oluyor be? Yediniz bizi bitirdiniz. Yemin ederim yediniz bitirdiniz ya. Ayda. Vay örümcek dayı var mı? Sen ne alaka burada çıktın karşıma be? Oy oy oy. Ay varsa gene sağ solu yok ki arkadaşlar. Buradan çıkmam lazım. Ortalık karıştı. Vallahi ortalık burada da karıştı. Zaten her yer karıştı. Karşı tepelere baksanıza. Karıştıra karıştıra buraya geldik. Arkadaş şu dağlara bakar mısınız? Bunların hepsi sürpriz kutusu. Hepsi şans kutusu. Bakalım sürpriz kutusunda bugün ne çıkacak acaba? Hadi bakalım sürpriz kutusunda. La bu ne? Şu sandığı mandığı bırak ya. Şu envanteri boşaltmam lazım benim. Envanter eşya oldu. Böyle bir şey var mı ya? Biz sadece krik baba. Envanter envanter istemiyoruz. Ne oluyor lan? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz? Sabri abi yanıyor bunlar. Fuat abi. Aa, onu ölmedi. Neyse onu ölmesinler. Ölmesinler. Bakın şuraya kutulardan gene yıldırımlar, şimşekler çakıyor. Gene ortalık karıştı. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. Allah. Orada ağaç.
Altına kapıyorum.
Ağaç ağaç. Aybars'a bakar mısınız? Kazdı bana şansı çıkan şeye bakar ya.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ne oluyor lan?
Al. Öleceksiniz.
Ne oluyor lan burada? Bu ne lan? Bu mavi şey ne? Oğlum ben nereye düştüm lan? Hangi tarikattansınız siz? Ben buradan çıkamıyorum arkadaş. Çıktım. Gene ne kırdık ya. Aybars geldi. Aybars geldi ha. Ne oluyor be orada? Patladı bir şeyler ha. Acaba ne patladı burada be?
Neredesin baba?
Bakalım şöyle sağ solu kıralım, uzaktan kıracağım ondan sonra. Ha, slime'lar. Slime'ların hepsi yanıyor arkadaşlar.
Hadi yak ya.
Aybars işi gücü sağ sol lav atmak ya. Her yere lav yaptı. Lav yapacağın sandık kutusu kır, sürpriz kutusu kır. Bak bana ne çıkarttı ya. Aybars'ın bana çıkarttığına bakar mısınız arkadaşlar? Geliyor geliyor benim ayağımın altındaki sandığı kırıyor ki sürpriz kutusunu. Bana enteresan enteresan şeyler çıksın, hapis olayım diye yapıyor. Abi ben de hep Aybars yaptım farkındasınız.
Aa, burası benim evim. Lan! Baba!
Evet.
Evimi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım ki.
Evin
Oo, bu ne ya? Kale gibi ev olmuş burası. Kale gibi evin lav dökersin o kadar evin yanar. Hepsi evine giriyor.
Hayır, ben evime laf dökmedim.
Dışarı döktüm. Bu ne lan? Dışarı döktüm, lavlar girdi içeri. Evet, enteresan enteresan olay.
Ne yaptın? Kırı kırı kırı. Burası.
Ne yapayım acaba?
Şey, bırak.
Evet arkadaşlar, kutu açma oyunu, yani sürpriz şans kutusu açma oyununun ikinci bölümünü çektik. Bundan sonra üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Şans kutusunda neler çıkacak bilmiyoruz.
Hayır! Hayır! İki, hayır! Üçüncü bölüm çektik.
Üçüncü bölüm çektik, evet. Benim gene kafam dönüyor.
Görüşürüz. Bye bye.
Benim gene kafam dönüyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olun.
Videolara bildirim açmayı unutmayın. Ve like like.
Evet.
Like'lar gelsin.
Evet, like gönderin. Like'ları bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Like'lar.
Kendinize iyi bakın.
Like'lar hızlansın.
Görüşmek dileğiyle.
Like'lar hızlansın.
Vallahi hem görüşürüz diyorum hem de var ya meraktan şu görmüş olduğunuz şans kutularını kırıyorum.
Hayır.
İçeride kaldım.
Like'lar Like'lar hızlansın.
Slime hapishanesi. Hadi bakalım.
Fın diye.
Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.
Like'lar hızlansın. Fın.
Evet.